Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu ajurlu güzel yazlık bir model paylaşacağım. Bu modelimiz battaniyelerinizde, yazlık örgülerinizde, yeleklerde, hırkalarda harika duracaktır. Çok güzel bir model. Bakın bu şekilde başak modeli. Güzel bir yazlık model, ajurlu bir modelimiz. Arkadan tamamen haraşo olarak örülüyor. Arkası bu şekilde. Önü ise önden modelimiz kuruluyor ve düz olarak örülüyor. Evet, modelimiz kaç ilmekten oluşuyor? Hemen ben şuradan göstermek istiyorum. Ben buraya şu şekilde attım. Yan yana diziliyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Aslı bu 17 ilmek aralardaki ilmek 17 ilmeği ben attım. Üçerde kenarlara kenar ilmeği bıraktım. İnşallah hemen başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi yazlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. 1, 2, 3 tane kenar ilmeği koyuyorum. 1, 2, 3. Hemen şuradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeği ördüm. Burada bir tane sağa doğru kesme yapıyorum. İkisini bir edip kesiyorum ve tekrar 1, 2, 3 tane ilmek örüyorum. Ve başına atıyorum, bir düz örüyorum, tekrar başına atıyorum, bir tane ilmek daha örüyorum. Burada 1, 2, 3 tane tekrar ilmeğimiz olacak. 1, 1, 2, 3, kalan bir tane daha kesme yaptım. Başına doladım, bir düz ördüm, başına doladım, ikisini bir edip kestim ve 1, 2, 3 tane düz ilmeğim oluştu. Burada 1, 2, 3 tane de burada kenar ilmeği. Bu şu kenardaki ilmekler modelimizle alakalı değil arkadaşlar. Sadece kenarlar kötü durmasın, güzel dursun diye örüyorum. Arkada ise tamamen haroşa olarak, yani ters örgü olarak örüp gideceğiz.
Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. 1, 2, 3 tane ilmek örüyorum, ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek örüyorum. Burada kestiğim bir ilmek vardı. Bu tabanda 6 yapmıştık. Şimdi 5 örüyorum. Bu 6. ve 7. ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Ve 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 3. Hemen yanındaki ilmeği de, artmış olduğum ilmeği de düz örüyorum. Tekrar başına bir tane atıyorum. Ortadaki düzümüzü örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Bu taraftaki artmış olduğum ilmeğin yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. Bu tarafı kesiyorum. Bu taraftan arttırdığımızı bu tarafa veriyorum. Burada 1, 2, 3 tane ilmeğimiz var. Burası 1, 2, 3 tane de burada ters ilmeğimiz var. Örüp dönüyorum. Arkadan tamamen ilmeklerimi ters olarak örüp geleceğim. Evet, yine aynı şekilde kenardaki 3 ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. Sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Burada ilmeklerimi 2 ilmeği bir edip kestim. Tekrar 3 tane ilmeğim var. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bu tarafa doğru keserken bu taraf artıyor. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Burada yine aynı şekilde ikisini bir edip kesiyorum. İkisini bir edip kestim. 1, 2, 3 ilmeğimiz var burada düz olarak. 3 de tersimiz var. Şimdi yine aynı şekilde bu arkadan ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim. 1, 2, 3. Burada 3 tane ilmeğim kaldı. 1, 2, 3. Tekrar aynı şekilde sağa doğru kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğim oluştu. Burada 1, 2, 3 ajurum oluştu. Bir tane daha başına atıyorum. Başına doluyorum, düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Ve yine aynı şekilde buradaki artmış olduğum ilmeğin yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 tane düzüm var. 1, 2, 3 kenar ilmeğim var. Aynı şekilde arkadan ters olarak örüp geleceğim.
Evet, tekrar ön yüzdeyim ve 1, 2, 3 tane ters ilmeğimiz var. 1, 2, 3 tane burada düz ilmek örüyorum. Bu 3 düz ilmekten sonra bu kesmiş olduğum ilmeği ve yanındaki ilmeği ikisini bir edip yine aynı şekilde sağa doğru kesiyorum. Başına doluyorum, bir düz örüyorum. Başına doluyorum, tekrar bir düz daha örüyorum ve 1, 2, evet, başına doladım, 1, 2, 3 ördüm. Şimdi bu ikisini bir edeceğim ve sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz ilmek oluştu. Şimdi burada şöyle izah edeyim size. Buradaki yapmış olduğumuz işlemi, şurada 6 tane ilmeğimiz vardı. Sağa doğru kesiyorduk. Şimdi ise tam tersini yapıyoruz. Sola doğru kesiyoruz ve buradaki bu 6 ilmeğimizi sol tarafa alıyoruz. Bir sola, bir sağ tarafa. Bu başaklarımızın biri sol tarafa bakacak, biri sağ tarafa bakacak. Bunu sol tarafa bakmıştı yönü. Şimdi sağ tarafa bakacak. Mantık bu arkadaşlar. Arkada ise yine aynı şekilde ilmeklerimi ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar aynı ön yüzdeyim ve 3 tane ters ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Bu tarafta da aynı şekilde 3 tane düz ilmek örmüş ve hemen yanındaki artmış olduğumuz ilmekle yanındaki ilmeği birlikte kesmiştik. Burada da aynı işlemi yapıyoruz. 3 tane düz ördüm. Artmış olduğum ilmeği bu yanındaki ilmekle birlikte sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Başına atıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu ilmeğimiz burada. Hemen yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim kaldı. Kenardaki 3 tane tersimizi örüp arkadan ise bu tersleri örüp geleceğim.
Tekrar ön yüzdeyim ve 1, 2, 3 tane düzüm ördüm. Burada artmış olduğum ilmekle diğer ilmeği ikisini bir edip sağ tarafa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına atıyorum, bir düz örüyorum, başına atıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmeğimiz oluştu burada. Tekrar aynı şekilde ikisini bir edip sola doğru kesiyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim kaldı. 1, 2, 3 tane kenar ilmeğim. Tekrar arka yüzde ise ters olarak ilmeklerimi örüp geleceğim. Evet, modelimiz bu şekilde. Son artışımı yapacağım. Şimdi 1, 2, 3 tane ajurumuz olurdu ve bu dördüncü son ajurumuzu yapacağım. Son sıramızı yapıyorum. Modelimiz tamamlandı. 1, 2, 3 tane kenar ilmeğimiz, 1, 2, 3 tane düz ilmeğimiz ve yine aynı şekilde sağa doğru ikisini bir kesiyorum. Artmış olduğum ilmekle diğer ilmeği başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada düzüm oluştu. Şimdi bu iki ilmeği bir edip kesiyorum ve düzüm burada 1, 2, 3 tane kaldı. Yine aynı şu tabanda yaptığımız şekli aldırdık. Aynı bu şekil geldi. Şimdi diğer sıra, şimdi tersten örüp gideceğim. Diğer sıra şurada yaptığım işlemin aynısını yapacağız. Evet, ben arkadan ters olarak örüp geldim. Şimdi ise yine aynı şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız ve modelimizi uygulayacağız. Şimdi ben burada bunu bırakmak istiyorum. İki model yan yana nasıl kurulur? Bakın burada iki tane modelim var. Şu şekilde göstereyim. Bu bir tanesi, bu da yanındaki modelimiz ve ben şimdi bir üst sıraya ikisi yan yana nasıl geçilir onu göstermek istiyorum size. Buradan anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kenardaki ilmeklerimi, ters ilmeklerimi, kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi burada şu tabanda ne yapmışız? Onu yapacağız.
2 4 tane tersimizi ördük. 1 2 3 4 5 6 tane düz ilmek ördük. 6 düz ilmekten sonra bu artmış olduğumuz ve yanındaki iki ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Ve burada bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. 1 1 2 3 tane ilmeğim oldu burada. Şimdi ise buradaki yapacağım işlem, evet arkadaşlar, ben burada şaşırdım. Şu tabanını korken aynısını yapacağız ve bazen böyle kafam gidiyor. Özür diliyorum hepinizden. 2 4 6 tane ilmeği ördükten sonra ikisini bir edip sağ tarafa kesim yapmıştık. Sağ tarafa kesim yaptıktan sonra 1 2 3 tane ilmemizi şu kesim yaptığımız ilmemizin haricinde 1 2 3 tane ilmemizi düz olarak örüyoruz. Başına atıyoruz. Bir tane düz ilmek örüyoruz. Tekrar başına atıyoruz. Buradaki bu kesmiş olduğumuz ilmekle hemen bu yanındaki düz ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Ve arada 3 tane düzümüz var. 1 2 3. Bu aradaki 3 tane düzümüz her modelin arasında 3 tane düz olacak arkadaşlar. Bu modeli koyarken şöyle düşünün. Burayı tarif edeyim, önemli çünkü. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane ana modelimiz var. Artı ortada 3 tane ara modelimiz var. İki modelin arasında 3 tane modelimiz, düz ilmemiz var. Siz bunu dediğim gibi 3 koyduktan sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane daha ilmek oluyor. Bu 14 ilmekten sonra modelimizi kuruyoruz. Bu aradaki 3 ilmekler, şu 3 ilmekler sürekli arada gidiyor. Evet, bu 3 ilmekten sonra 3 4 5 6. Yine 6 tane ilmeği ters düz olarak ördüm ve hemen şu düzün yanından ikisini, bakın bu ikisini yine aynı şekilde sola doğru kesiyorum. Kestim. 1 2 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeği ördükten sonra bir tane doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına atıyorum ve yine aynı şekilde bu kesmiş olduğumuz ilmeği ile bu düz ilmeği aynı şurada yaptığımız gibi ikisini bir edip kesiyoruz. Ve burada yine 3 tane düzümüz kaldı. 1 2 3. Tersleri örüp dönüyoruz. Evet, model kurulumu da bu. Yan yana kurduğunuz zaman bu şekilde kuruyorsunuz. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.